Ailemizin bizi büyüttüğü, doğduğumuz, büyüdüğümüz kültürün içimize işlediği sistemin bir parçasıyız. Ailemizi tanıyalım ya da tanımayalım, atalarımızla bağlantıdayız ve aile sistemi de tam olarak bize bunu gösteriyor. Ve aile sistemine göre hiçbir şey gizli ve saklı kalmıyor. Çünkü her şey yerine ve sistemine oturmak zorunda. Birini ya da bir şeyi olmamış gibi davranamayız ve onu görmezden gelemeyiz. Biz görmezden gelsek bile sistem onu aynı olduğu yere oturtacaktır. Aile diziminde sistemde uyumlu olacak bir şekilde ailenin tekrar dizimi sağlanır ve kişiye bu farkındalık yaşatılır. Ve kişi bu farkındalığı yaşadıktan sonra hayatında pozitif gelişmeler olur. Bu ister bolluk bereket anlamında olsun, ister evlenmek anlamında olsun, ister hayatında yaşadığı bir tıkanıklık olsun. Her ne konuda bir tıkanıklık yaşıyorsa oraya niyet ederek başladığımız için o konuyla ilgili bir açılım yapılır ve buradaki problemi görerek, bir farkındalığa getirerek çözüm yaşatırız. Ve seanstan sonra danışan asıl değişimi yaşamaya başlar. Aile dizimindeki en güzel şeylerden bir tanesi de seans sonrasında kişinin herhangi bir şey yapmasına gerek yoktur. Zaten her şey otomatik olarak olması gereken yere gelecektir. Değişim onun varlığının en derinlerinden yükselerek gelecektir. Yani o planlı bir şekilde o adımı atmasa bile o beklediği iş fırsatları, o istediği evlilik, o istediği, kurmak istediği iş, her şey ona zaten kendiliğinden gelecektir. Burada değişimi başlatan şey anlayışımızın derinliğidir. Kendinize ilişkin derin katı düşüncelerden aile dizimi seansında özgürleşebilirsiniz.